Ha, onu takacağız. Evet.
Şurayı.
Tamam.
Ondan sonra yola çıkabiliriz.
Okey.
Evet, herkese merhabalar. Ee, Çorlu'dayız, Lebiderya Karavan Kamp alanındayız. Ee, arkamızda bir çekili karavan var. Tabii Çorlu'da Türk Gücü Organize Sanayi Bölgesi içinde Öz Karavan e, firması e, az önce bir e, sözleşme ya da bir satış gerçekleştirmiş çekili karavan. Tabii güzel bir uygulama. E, karavan camiasında belki de ilk Öz Karavan firması karavanın satışını yaptıktan sonra e, karavanı alan şahıs geliyor, e, bir gün iki gün burada test ediyor karavan kamp alanında. E, biz de onun için e, buraya geldik. Bakalım e, hem karavanı alan e, şahıs kim, e, karavan sever kim ve neler yapılıyor hep beraber görelim. Evet, merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz Çorlu'ya.
Hoş bulduk, sağ olun.
E, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Bülent Büyükaycan. Ee, bir yazılım şirketinde satış müdürü olarak görev yapıyorum. Ee, bizim e, uzun zamandır hayalimizdi bu. E, motokaravan, çekme karavan ikisi arasında kalıyorduk sürekli.
Hemen onu sorayım. Neden çekme karavan?
Neden çekme karavan? Ben araba, araçla da e, özgür olabilmek istiyorum. Yani karavanı genelde zaten belli bir noktada tutmayı planladığım için yani ileride bir yerlere seyahat ediyor da olsam e, aracın özgürlüğünü e, yaşamak istiyorum. Onu hep bir dediğim gibi ikilemde kaldık yani motokaravan mı, çekme karavan mı, bir ton şey var bu konuda, fikir var. Motokaravanın da tabii avantajları var ama E, ara, aracın özgürlüğü bence çok daha iyi. Çünkü karavanınızı bir yere bırakıyorsunuz. Ondan sonra aracınızla istediğiniz yere gidiyorsunuz. Bu yurt dışında da olabilir, yurt içinde de olabilir. Hani seyahat etme özgürlüğünüz oluyor. Öbür türlü sürekli on karavanla birlikte kaplumbağa gibi dolaşmak bana biraz şey geldi, zor geldi.
Anladım.
Ee,
Hemen nereden geliyoruz? Öz Karavan'la nasıl tanıştık? Nasıl oldu?
şöyle ilk e, TÜYAP'tan önceki ilk fuardı sanıyorum.
Onu da merak ediyorum.
Yani Ocak'tan önceki fuar, Ekim miydi o? Ekim'deki fuarda e, ben e, bu hevesimizle bir gittik bakalım falan derken e, açıkçası şey e, kullandıkları malzeme beni çok etkiledi. İlk etkileyen de kapıları oldu. Berhimi'nin kapısını kullanıyorlar. E, yani diğer karavanlara baktığımda böyle e, biraz derme çatma e, görüntüler vardı. <clears throat> Sonra Serdar Bey'le tanıştık. Ondan çok etkilendim. Hani e, konuyu bildiğini düşünüyorum. Bir de akıl süzgeci doğru çalışıyor bence. Çünkü hani yapılmış bir şeyleri yeniden keşfetmenin alemi yok. E, her şey orijinal e, araçta. E, işte bütün o karavan camları, kullandıkları bütün malzemeler. E, aslında üretimleri neredeyse başlamamıştı bile. Yeni daha fabrikayı bitiriyorlar. Ama bu arada birkaç üretim yaptılar bildiğim kadarıyla. Ben herhalde ilklerden birisiyim.
E, İstanbul'dan.
Nereden geliyorsunuz onu? İstanbul'dan.
İstanbul'dan.
Peki bu satış sonrası, hemen sonrası diyelim, bu hizmeti nasıl gördünüz? Ben de karavanla yakından ilgilenen bir kişiyim.
Aha.
Ee, böyle e, satışın hemen sonrasında evet bir kamp alanımız var. Gidin orada bakın, yaşayın, değil mi?
Evet, bana bir şey sürpriz oldu benim için ama iyi oldu. Çünkü biz e, açıkçası şöyle, ben önümüzdeki hafta Allah nasip ederse esas rotamıza çıkacağım. Datça'ya gidiyorum. Datça'da Aktur'un e, kamping alanında yer ayırttık. E, oraya gideceğiz. Onun öncesinde hani teslim aldık ama eksik bir şeyler var mı? Bir deneyimleyelim. Hakikaten ne yaşıyoruz?
Değil mi?
İşte bir gece konakladım burada ben. E, böylelikle hani içeride elektrikle ilgili, suyla ilgili, işte başka E, olur mu olmaz mı onlara e, yaşayalım dedik.
Muhakkak ufak tefek sıkıntılar. Evet.
E, bilmediğimiz şeyler var, onları öğreniyoruz. İşte ne bileyim, şalteri açmamışız, öbürünü bilmem ne yapmamışız falan. Biraz önce sizin çektiğiniz aslında belki ekleyeceksiniz onu.
Evet.
İşte bu bağlantılarda neler yapmamız gerekiyor vesaire konuları.
Evet.
Onları sağ olsunlar destek oldular. Bence çok iyi oldu çünkü hani alıp birden o haydi çıkıyor olsaydık İstanbul'a gitmek ya da ne bileyim Datça'ya gitmek, on, orada bir takım problemler yaşamak yerine hani burada şimdi bu de, bunu deneyimledik.
İstanbul'a gitmek var.
E, fabrikaya bırakacağız tekrar e, şeyi, karavanı. Orada bir iki kontrol yapacaklar, tekrar ayarlarını son haline getirecekler.
Ayarlar.
Önümüzdeki hafta alıp Allah nasip ederse yola çıkacağız.
Peki burada e, kamp alanı için ne söyleyebilirsiniz? E, Lebiderya kamp alanı Çorlu'da, bu da yeni yapıldı.
Ya burası ha,
Benim de çok emeğim var. O yüzden onu da merak ediyorum.
<laughs> öyle mi? Ya bence çok iyi. E, kullanılması gereken bir yer diye düşünüyorum. Alan olarak da güzel, manzarası son derece iyi. Benim tek problem olarak gördüğüm şey musluklar çok e, doğru musluklar gibi değil e, gibi geldi bana. Çünkü ben hortumların hep aparatlarıyla falan geldim. Hani benim şey de var, City Water da var.
Evet.
Direkt takıyorum.
Evet.
Fakat o musluğun ucunu e, o aparatla takamadık. Hani öyle bir musluğa çevirmek lazım bence ki biz onu tak tak hemen aparatla takıp hızlı bir şekilde e, bağlantısını yapabilelim.
Çok doğru.
Onun dışında biz bağlamadık City Water'ı öyle olduğu için. Çünkü sıkıntı oldu orada. Depoyu doldurduk.
Onu denedik.
Depodan depoyu denedik. Depoyu kullandık.
E, herhalde güzel bir akşam yaşadınız mı?
Evet evet değişik oldu yani. Almaya başlayacağız.
Peki o zaman birazcık daha siz konuya vakıfsınız. Bilinçli bir karavancısınız. Hatta böyle bir YouTube kanalınız da var.
Hı.
Türk karavan sektörünü nasıl görüyorsunuz? Bir kıyaslama yapma şansınız oldu mu?
Hı hı.
Son yıllarda tabii çok revaçta bir e, sektör oldu.
Hı hı. Ya şöyle, şöyle e, ben şunu e, gördüm.
Eksik nedir? En azından bir eleştiri alırsak.
E, onu da Serdar e, yani bana aslında öğretti bir noktada. Hep bu yedi yüz elli, yedi yüz elli kilo altı karavan e, kafası var Türkiye'de.
Evet.
İşte yedi yüz elli kilo altı olunca ruhsat olmuyor, işte ehliyet şöyle falan.
Ehliyet olmuyor.
Halbuki bence palavra. Çünkü ehliyet olmak zorunda. Yani böyle bir cihazı yedi yüz elli kilo değil beş yüz kilo bile olsa çekmek durumundaysanız bence o ehliyeti almanız gerekiyor zaten. Çünkü o kolay bir şey değil yani. Bir Park etmesi vesairesi. Gerçi biz o zorluklara karşı bir tane mover taktık. Ee, çünkü tahmin ettim yani onun problem olabileceğini. Ama ona rağmen e, yine de işte belli bir yere araca sokarken, çıkartırken falan bir tecrübe olması gerekiyor. Ben o yüzden hem yedi yüz elli kilo üstü e, kasaya geçtik.
Evet.
Serdar'ın da önerisiyle. Hem ehliyeti aldık, e, hem dediğim gibi ruhsatı çıktı aracın. E, doğrusu bu zaten ruhsatsız mesela yurt dışına çıkamıyorsunuz. E, yani bu kafanın bence biraz hani doğru bir yere oturması lazım. yedi yüz elli kilo altı karavan diye bir şey yok aslında. Fakat bu bizim Türkiye'de işte ruhsat yok, öyle yok, şöyle ucuz, böyle ucuz falan deyip insanları biraz kafalarını karıştırıyorlar gibi geliyor bana. Ee, bir de bir düzenleme yapılması lazım.
Bir düzenleme yapılması lazım. Ruhsat, plaka muhakkak olması lazım.
Bir de sanıyorum ehliyette zaten yedi yüz elli kilo altı da olsa siz o ehliyeti almak zorundasınız.
Evet, remork çekiyorsunuz çünkü.
Yani evet, çünkü römork çekiyorsunuz. O, o kural değişmiş sanıyorum, iki binlerde değişmiş hatta. iki bin on ikilerde falan değişmiş. Dolayısıyla hani ben yedi yüz elli kilo alacağım, o ehliyeti almayacağım gibi bir şey yok benim e, anladığım. <laughs> Öyle diyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımıza katıldınız, renk verdiniz.
Sağ olun.
Hayırlı olsun karavanınız.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Allah güle güle kullanma nasip etsin.
Ben de aslında bir tane e, şey YouTube kanalı e, yapacağım.
Bundan sonra yapacağız.
Hazır.
Bu ilk oldu belki de.
E, şöyle ben benim videolarım var. Ben, ben de benzer bir cihazla kayıt yapıyorum.
Tamam. Tamam.
E, videolar var. Onları topluyorum. Artık hani e, tam bir e, Datça'da yerleşelim. Tüm bu seyahati, bu aradaki bütün bu şeyleri kaydettim.
Evet, servis olarak neler yaptık?
Ee, Servis olarak e, eksi yedi olduğu zaman e, su tesisatı, gaz tesisatı, elektrik tesisatı herhangi bir e, en ince detaya kadar olduğu zaman bunların hepsini yedi yirmi dört geliyoruz, temin ediyoruz. E, Öz Karavan ailesi olarak memnunuz. Herkesi bekliyoruz. E, söyleyeceklerim bu kadar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Peki, teşekkür ederim. Kolay gelsin kardeşim. Emeklerine sağlık. Evet, Öz Karavan, Öz İsmak e, forklift fabrikası olarak biliniyor. Karavan sektörüne de girdi. Öz İsmak, e, Öz Karavan Çorlu'da, e, Türk Gücü Organize Sanayi Bölgesi'nde e, geldiler. Karavanın hemen servisi, e, satış sonrası ilk servisi yapıldı.